Yörük ben şu raporları halledeyim, öyle eve gideceğim.
Bozok baba.
Hayır.
Ne hayır ya? Ne diyeceğimi nereden bildin?
Size geleyim diyeceksin değil mi?
Evet.
Hı, hayır.
Ya babalar bak şimdi Akkız evde. Gideceğim sorguya çekecek beni. Ne yediniz, ne içtiniz? Kaç eşkıya aldın?
Eşkıya.
Eşkıya ya. Ya böyle bir şey yok. Eve gidince rapor istiyor. Yediğimiz yemekten yaktığımız mermiye her şeyin raporunu istiyor. Senin anlayacağın bana evde uyku yok. O yüzden ben sana bir geleyim.
Olmaz.
Bir kere geleyim.
Hiç olmaz Yörük, hiç olmaz. Ya abi ben 7/24 seninle birlikte olmak zorunda mıyım ya? Ha? Hep seni mi göreceğim ben? Ben gideceğim evime öyle ayaklarımı uzatacağım. Aa, anamın yemeklerini yiyeceğim ya. Gelme. Bir kere de gelme, hiç gelme. Gelme, bir rahat ver bana ya. Allah Allah, git evine.